Cry Babies, Cry Babies, Magic Tears. Dostluk ve özel maceraların dünyası Cry Babies.
Süper bebek. Süper bebek muhteşem. O benim tanıdığım en güçlü bebek.
Atom kasırgası. Ters manevra.
Beni gezdirir misin lütfen?
Tabii ki kendi.
Senin güçlerin var. Bir süper kahraman olup herkese yardım etmelisin.
İnsanlara yardım etmek için özel güçlere gerek yok. Sen de bir süper kahraman olabilirsin. Sıkı tutun kendi.
Ben mi? Süper kahraman mı? Bütün kötüler dursun. Süper bebek Biberon Vadisi'ni her kötülükten korur. Hadi sen de katıl bana. Seni kurtaracağım Mini. Aa! Bu süper bebeğin başına asla gelmezdi. Görevimiz tüm bebekleri korumak. Benim gizli yardımcım olacaksın. Senin adın Süper Winnie. Biz vadinin süper kahramanlarıyız. Yakalamamızı istediğin herhangi biri var mı?
Şey, pek sayılmaz.
Emin misin? Bugün seni üzen kötü bir şey olmadı mı? Canavar istilası gibi.
Pek sayılmaz. Bugün bir sinek bile görmedim. Sonra görüşürüz. Kitty'yi yıkamam gerek.
Endişelenme. Süper kahramanlar kolay pes etmez. İki süper kahramana ihtiyacın var mı?
Hayır.
Ha?
Çok üzgünüm.
Hı? Süper kahramanlar yardıma geldi.
Hayır.
Tanıdık bir kahramanla fotoğraf ister misin? <laughs> Çok sıkıldım.
İmdat! Lütfen yardım edin.
Süper bebek yardıma geldi. Yardımcısıyla birlikte.
Çok teşekkür ederim. Bu yapbozu çözebilir misin?
Um. Hı, hı, hı. İyi günler yurttaş. Ama böyle süper kahraman olmaz ki. Bunlar gerçek sorunlar değil Winnie. Buldum. Sorunları biz çıkaracağız. Winnie, sen gözcülük yap. Ee, hı.
Nasıl oldu da emziğimi unuttum? Benim neyim var böyle? Aa, altın emziğimi hiçbir yerde bulamıyorum.
Paniğe gerek yok. Süper bebek zihinsel güçleriyle onu bulur. Hmm, hissediyorum. Buralarda bir yerde. Hmm, buldum.
Teşekkürler süper bebek. Sen benim kahramanımsın.
Sıkışmış.
Endişelenme. Süper bebek özel gücüyle kapıyı açar. Bir, geliyorum. İki ve üç.
Teşekkürler süper bebek.
Süper bebek Crystal'ı kapıyı açmasına yardım etti.
Wow.
Ve kendi emziğini bulamadığında kaykayım. Süper bebek yardıma geldi. Teşekkürler süper bebek.
Hmm. Bugünlerde neden bu kadar çok sorun çıkıyor?
Burada dur. Süper bebek bu yaylarla zıplayıp seni kurtaracak ve sana bir kurabiye verecek.
İşte yakalandın. Demek bütün sorunları sen çıkarıyormuşsun.
Ben mi? Hmm. Hayır, hayır, hayır. Ben sadece onu kurtaracaktım. Öyle değil mi Neydi? Neydi? Ben süper bebek değilim ve şimdi de Neydi benim yüzümden tehlikede. Wow! Selam. Aa, yarasa kanadı.
O.
Peli.
Çok ucuz atlattın.
Her yeri birbirine kattın.
Sen bu kadar tehlikeli şeyleri nasıl yapabildin?
Ben, ben sadece bir süper kahraman olmak istemiştim.
Bugün süper kahraman oldun zaten. Neydi'yi kurtardın. Sen gerçek bir süper kahramansın.
Magic Tears!
Ha? Süper Wandy. Ve Süper Mini.